Rifat Serdaroğlu, Fitne Fücur İmparatoru. Bir Cumhuriyet Savcısı Deniz Feneri Almanya davasını incelerken şunu söylemişti. Ankara'da bir güç var. Hırsızları yakalamamızı engelliyor. Ben ona Hırsızlar İmparatoru diyorum. AKP'nin çarpıtmasıyla o dava alt üst oldu. Hırsızlığı yapanlar, çantacılar, bavulcular serbest kaldı, soruşturmayı yapan savcılar suçlandı. Aileleriyle birlikte hayatları karartıldı. Türk milletinden kimse bu savcılara sahip çıkmadı. Muhalefet partilerinin, medyanın, gerçek aydınlarımızın, sadece adı kalmış sendikalarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın tutumu o andan itibaren AKP için yol oldu. Hem de ne yol, otoyol oldu, otoyol. Demek ki bana boyun eğmeyeni ezersem, yok edersem her istediğimi yaparım. Herkes bana biat eder anlayışı AKP'nin düsturu oldu. Kafasını kaldırmaya çalışan birkaç yürekli gazeteci, siyasetçi askere kumpas kuruldu veya zindana atıldılar ya da mahkemelerde süründürüldüler. Bunlara da kimse sahip çıkmayınca dünün çakalları aslan kesilip her istediklerini yapmaya başladı. Herkesin koyun olduğu yerde kurt da her istediğini yapar. Çalar, yer, içer, ezer, ayrıştırmaya, bölmeye, parçalamaya kalkar. Fitne Fücur İmparatoru her konuşmasında Türk devletini inkarcı, baskıcı, asimilasyoncu diye suçladı. 1923-2002 arasını zulüm dönemi olarak gösterdi. Türk milletini 36 parçaya ayırmaya kalktı. Türk milliyetçiliğini ayakları altına aldığını söyledi. Türk milleti her türlü sıkıntıyı, acıyı, ızdırabı, ölümleri yaşadı ama bu ayrımcı, bölücü üsluba hiç kıymet vermedi ve elinin tersiyle itti. Darbeler, dış etkenler, BOP ajanları, ağalık düzeni, cehalet, yoksulluk, ihvancılar, şeriat ve hilafet taraftarları tüm çabalarına karşın bir Türk-Kürt çatışması çıkaramadılar. Bundan sonra da çıkaramayacaklar. Bir örnek verelim. 28 Şubat 2015'te kaybettiğimiz Cumhuriyet'le yaşıt Yaşar Kemal, ölümünden 2 yıl evvel 27 Mayıs 2013'te memleketi Osmaniye'nin Gökçedam köyünde şunları söyledi. Hiçbir köylü ben Kürdüm diye beni dışlamadı. Biz cennette büyüdük. Hiçbir kötülük görmedim. Anadan, babadan, dededen. Şimdi bağırıyorum yine buradan ve Türkiye bunu dinlesin. Türkiye bilsin. Bütün Türkiye desin ki, bütün Türkiye Yaşar Kemal'in köyü gibi olsun. Ben de bunu yazayım. Bana bir gün bile sen Kürtsün demediler.
Aynı Yaşar Kemal çözüm sürecinin akil insan olmayı da kabul etmeyerek ben bunu kabul edemezdim, etmedim zaten dedi. Seçimle göreve geldiğini, en kısa zamanda yine seçimle gideceğini bir türlü anlamayan AKP önderliği şimdi çok daha tehlikeli bir işe girişti. Üniversitelerine rektör yerine kayyım atanmasına karşı çıkan öğrencilerimizi polisin orantısız güç kullanmasıyla coplattılar, ıslattılar, biber gazı sıktılar, gözaltına aldılar. Daha da fecisi gece öğrencilerin evlerine baskın yapıp çok sayıda öğrencimizi gözaltına aldılar. Aziz Türk milleti, Türkiye Erdoğan, Bahçeli, Perinçek, Testici'den ibaret değildir. Bunlar devirlerini tamamlamış ilkel siyasetçilerdir. Polis gücüyle iktidarlarını sürdürmek için gittikçe çirkinleşiyorlar. Lütfen bunlarla her türlü irtibatınızı kesiniz. Bırakınız sarhoşu kendi kendine yıkılsın. Lütfen kaderimize el koyalım. Türkiye'de 65 yaş üstünde 7,5 milyon kişiyiz. Çoğumuz emekliyiz. Bu 7,5 milyonla birlikte toplam 12,5 milyon emeklimiz var. 10 milyon civarında asgari ücretlimiz var. Bizler Türkiye'nin hafızasıyız. Kimin ne olduğunu, kimin hırsız, kimin yalancı, kimin din istismarcısı olduğunu çok iyi biliyoruz. Özellikle bizler ayağa kalkıp gençlerimize siper olmalıyız. Gençlerimizi sahipsiz bırakmayalım. Herkesi Boğaziçi öğrencilerine destek olmaya çağırıyorum. Gidelim ve çocuklarımızın yanında duralım. Bizler oradayken hadi o polis, o vali bizlere vursun da görelim. Lütfen bu yazıyı yayabildiğimiz kadar yayalım. Yayalım ki bugün üniversite kapısına vurulan kelepçeyi yarın AKP'nin kapısına bizler vuralım. Ne mutlu Türk'üm diyene ve sözünden dönmeyene. Rifat Serdaroğlu.